Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber peynirli çubuk krakerli ekmek ve şekerli çikolata deneyeceğiz arkadaşlar. Çikolata dediğim bu. Gördüğünüz gibi. Çikolata dediğim bu arkadaşlar. Çikolata dediğim bu arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup öms ettiyseniz videoya geçiyoruz arkadaşlar. Bütçe yapmak bir dakikanızı almaz. Tak tak tak. Eğer like atıp abone olup öms ettiyseniz videoya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi evet, peynirli çubuk krakerim var arkadaşlar. Şöyle. Şöyle alıyoruz. Peynirli bir şekil. Burada da bir adet ekmeğimiz var ve arasına koyuyoruz arkadaşlar. Evet, sonra bunu ısırıyoruz. Şöyle ekmeğin arasına koyduğum gibi kapatıyoruz ekmeği. Isırıyoruz. Like abone olduysanız ısırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar fena değil. Ha, değil yani. Okey, bir saniye. Hemen bir saniye arkadaşlar. Böyle bir su alalım. Hayır, fena değil de denedim. Bunun için. Bir su içtim neyse. Şimdi gelelim arkadaşlar. Çikolata dediğim şunlara. Şunları denemeye gelelim. İşte çikolata arkadaşlar burada. İşte bir tuz dökelim var. İnanmayanlar varsa bakın tuz gösteriyorum arkadaşlar. Gördünüz şu beyaz şey tuz abi. Ay arkadaşlar çok fazla döküldü de. Şöyle arkadaşlar sürüyorum, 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 sürüyorum toza ve gördüğünüz gibi tuza sürdüm.
Arkadaşlar bir tane. Arkadaşlar çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü. Denemenizi hiç önermiyorum. Yani tuzlu çikolata denemeyin. Çok kötü. Üstüne su içtim arkadaşlar. Çok kötüydü. Çok kötüydü. Ama ekmeğin arasına böyle peynirli çubuk kraker koyarsanız gider arkadaşlar, öyle ufak bir atıştırmalık olarak. Ben onu beğendim ama bakın. Tuzlu çikolata denemeyin arkadaşlar. Yani bunun üstüne tuz atıp denemeyin. Çok kötü bir tat. Arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Like ve olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.